Seramikle ilgileniyorsan izlemelisin.
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
Yeah, trendsetter. Whoa.
Selam. Bu video 2 yıldır üzerine çalıştığım 3 boyutlu tekstil kalıpları ile ilgili. Tekstil kalıbını literatürden çıkıp basitçe açıklarsam kendi alçı kalıplarını üretebileceğin kalıp türü diyebilirim. 3 boyutlu tekstil kalıbının çalışma mantığı ise basit. Arap sabununu sür, parçaları birleştir, alçını hazırla ve dök. Yarım saat sonra alçı kalıbın hazır. Ancak kalıbın parça sayısına göre bu süreç tekrarlanabiliyor. Bir süredir de bu kalıpların satışını sağlıyorum. Artık yaptığım son geliştirmelerle birlikte tekstil kalıplarından çıkan alçı kalıplar kendiliğinden pahalı olarak çıkıyorlar. Yaptığım her geliştirme işçiliği daha da azaltmaya yönelik. Aynı zamanda sana kendi tasarım kalıplarına sahip olma imkanı sunuyorum. Fiyatlandırma için sayfaya mesaj atıp sürece dair daha detaylı bilgi alabilirsin. Sıradaki iki video ise temiz kalıplar üretmenin önemli aşamaları olan Arap sabunu nasıl sürülmeli ve optimum alçı nasıl hazırlanmalı gibi başlıklar altında yayınlanacak. Takipte kalmayı unutma.
Hit it dead.